9.30 gibi gelirsin herhalde.
İnşallah daha erken gelirim. Fener'in maçına yetişmeye çalışacağım.
Kaçta?
8.45. Bana birkaç peçete verir misin?
Pes. Peçete püfü verdim sana.
Hı?
Peçete püfü verdim. Bizim küçük peçetelerimiz vardı ya.
İyi.
Nerede acaba? Abi kusacağım şimdi. Alnının üstüne kusuyormuş. <laughs>
Hadi öpeyim.
Çok ama ne oldu lan buralarına?
Ne oldu? Tüy.
Hı.
Sweet'ten.
Evin anahtarını aldın mı?
Tamam.
Tamam.
Biz
Vallahi
Nasıl süslerim?
keşke vaksın basaydım, saçım bozulacak.
Gözüm kaldı. Gözüm kaldı. Bay bay yap.
Hadi görüşürüz.
Nasıl oruç mu tutuyorum lan? Şu salak salak yorumlar yazıyor. Ne habersiniz gençler? Kanka Allah kabul etsin. Ben var ya 20'lik dişimi çektirdim. Abi dün konuşamıyordum. Bir yoktum yani. Dünü unutmak istiyorum. Çok kötüydü. Evet kanka diş etim de şişti. Sorma başım dönüyor. Kanka küçük bebişim var yani. Allah kabul eder. Ay kolyem koptu zannettim. Şu yukarıdakilerin sesi. Ben de Berk Saad'i uyuttum şimdi. Geçtim kanka, benim de 2 tane kistim varmış. Bir tanesi patlamış. Çok fazla kanamam oldu. Yani adet dışı kanamam oldu. Çok fenaydım ya bu 2 gün çok kötüydüm. Şu an 6 tane dikişim var şu sol kısımda. Midem çok bulanıyor.
Diş çok kötü ya. Ha, gördüm Instagram'da çarpıldım dün akşam oruçtan sonra yeni aldım telefonu işten dünden beri. Kanka ben de öyle dün var ya herkes aramış. Yok yani. Ben telefonlara falan bakamadım. Şu tipime bak. Nasıl İzmir vlogu attım editöre. Editte şu an. Selam, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben yerleşmeye çalışıyorum. Şöyle oturdum. Gelin evini izliyorum. Maçım vardı. İade etmek zorunda kaldım. Çok kötüyüm çünkü. Şimdi video çekeceğim. Normal YouTube'a. Temizlik videosu çekeyim dedim. Ayakkabılı portmantoyu temizleyeceğim. Bu arada geçmiş olsun. Dikkat et kendine kanka. Gene konuşuruz. Ben gidiyorum. Görüşürüz kanka. Mehmet Ali hoş geldin. Bu arada geçmiş olsun, nasıl oldun? İyiyim Çağlar. Çok teşekkür ederim. Daha iyiyim. Toparladım. Şimdi başıma diş çıktı. Bir de bu hafta sonu Belgrad'a gidiyoruz. Başkentimiz Ankara'dan selamlar. Evet Ömer. Ankara'ya selam olsun. Zişan hoş geldin. Hoş bulduk, geçmiş olsun. La Mehmet Ali sen bizim Mehmet Ali'sin değil mi? Yanlış kişiye şu an söylemiyorum değil mi? Mehmet Ali ne diyeceğim ya? O videoları indiremedim mi abi İzmir Vlog ya? Ben de açılıyor ya. Beni uğraştırma vallahi var ya. Bu videoları göndermek, geri almak falan çok sıkıntı ya. Tek tek bir de onları seçiyorum. Telefon var ya şu an affedersiniz ırıspı telefonu döndü yani. Aysima selam canım, hoş geldin. Hangi videolara? İzmir Vlog inmeyen vardı ya. 1.56 GB olan. O abi onları tek tek seçmem lazım benim. Ben var ya dün şaftım kaymış. Dün sana böyle yazıyordum. Çok kötüydüm. Bu arada Reels'ımı beğendiniz mi? Reels attım. Şimdi çektik hemen. Met çıkmadan dedik gel falan böyle çekek. Belki saat uyumaya yakın. Bir like'ı hoş görmezsiniz herhalde. Zor görmezsiniz. Abla ben sizin Mehmet Ali değilim galiba. Allah cezanı vermesin. Ne konuşturuyorsun o zaman? Dudakların daha inmiş, güzel olmuş daha. Teşekkür ediyorum. Eski haline geri döndü. Şu an eski dudaklarım. Dolgu yok. Yaptırmadım daha.
Hi friend. Şimdi sizinle bu kombinle hemen ayakkabıları temizleyeceğiz. Saçlarımı şöyle topladım. Uzun zamandır örgü yapmıyordum. Örgü yapayım dedim. Bu arada Reels'tan haber verin. Reels'ımı beğendiniz mi? Acil like atın arkadaşlar. Yorum atın. Bana beğeni lazım. Şimdi Belgrad'ı da vloglayacağım size. Teşekkür ediyorum. Telegram kanalı yok mu abla senin? Yok canım. Suri, hello. Hello. Hoş geldiniz. Gelin sizinle birlikte bir kahve yapalım. Şöyle mi koysam? Abi mide bulantım geçmiyor. Çok kötü. Belgrad vlogları gelsin bu arada. Endonezya'ya selam. Asmır kanalına video gelecek mi arkadaşlar? <laughs> Ah, ah, kendim videoluk olmuş. Yemin ediyorum. İnşallah gelecek hayatım. Yani. Düşüncem o yönde. Şimdi arkadaşlar Matt de bu arada blog açıyor. Onu da oyun odasına göstereceğim. Hatta bir dakika kahveyi koyayım. Hemen göstereyim. Ona da bir Kick'ten falan takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Sevinirim yani. İletişim adresi var mı abla? Et Goksu DL DL. Kimin? Benim mi Med'in Kick kanalı mı? Heh, bu ola dursun. Şimdi size odayı göstereceğim. Bakın nasıl olmuş. Kocam bin bir emekli dizdi. Şöyle size kısa bir oda turu yaptırayım. Daha tamamlanacak ama. Şöyle. Şu Kick. Kick yayını bakın. Medmania diye geçiyor. Beğendiniz mi? Burada spor videoları falan da gelir artık. Şimdi sizinle birlikte şurayı temizleyeceğiz. Normal kanala çekeceğim yani.
Kahve oldu. Nisan, hoş geldin. Aa, oruçlular vardı. Unuttum. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Son videomu beğendiniz mi arkadaşlar? Reels videomu. Instagram'dan maşallah beğeniler geldi. Eğer siz de beğenmediyseniz artık hiçbir şey demiyorum. O zaman öpüyorum sizi. Ben burada bir 5 dakika hava alayım. Daha sonra videoya geçeceğim. Hazır Berk Sade uyuyorken siz de videoyu beğenin. Öpüyorum size. Hadi bay bay.